Melikgazi ilçesinde bulunan Mustafa Eminoğlu Anadolu Lisesi'nde eğitim gören öğrenciler başarılarının yanında örnek davranışlar sergilemeye devam ediyor.
Kayseri Melikgazi ilçesinde bulunan Mustafa Eminoğlu Anadolu Lisesi'nde ihtiyaç sahibi öğrenciler için kermes düzenledi. Burada kermeste görevli olan arkadaşlar var. Seni tanıyalım.
Merhabalar, ben Mehmet Raşit Öztürk. E, Kermes'te görevliyim. Burada burada birçok arkadaşımızdan gelen ürünler var.
Neler yaptınız bugün?
Okulumuz için ve hasta arkadaşlarımız için kermes düzenleyip para çıkarmaya çalışıyoruz.
Öğrenciler ihtiyaç sahibi öğrenciler için kermes düzenledi. Düzenlenen kermese öğretmenler ve veliler de katıldı.
Ben Osman Furkan Abeş. Ee, burada okulumuz bugün kermes düzenledi. Gerçekten iyi oldu. Hem e, yardım amaçlı düzenledik. Ee, insanlar mutlu oldu. Okulda zaten e, diyecek bir şey yok yani. Güzel oldu bugün.
Sen neler söylersin? Ne yaptın?
Ee, bugün ben, ben, ben pek bir şey yapmadım. Sonlara doğru bir satışa başladık. Bu durum iyi olmayan arkadaşlar arkadaşlar için bayağı iyi bir şey oldu. Bu kadar.
Bugün bir son bulacak.
Bugün son.
Evet bugün.
Ürünlerimiz çok güzeldi. Herkes de güzel güzel yedi. Hem biz doyduk hem onlar yedi hem de para güzel yere gidiyor.
Buradan geçen öğrenci arkadaşlar neden buradan bir şey alsınlar?
Neden buradan bir şey alsınlar? Çünkü yardıma gidiyor. Kendimiz kazanmıyoruz. Bunlar hepsi yardıma gidiyor. Hem de onlar karnı doyuyor.
Malatya'ya geleyim demişsin. Malatya'ya geleyim demişsin.